Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel, şahane bir model. Ben çok beğendim, inşallah sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar bu model için zincir sayımız 16 ve katları. Ben burada iki model için 32 tane zincir çektim. Hemen modelimize Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Bu en son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Parmağımı tuttuğum yerden tekrar geriye doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. zincirime, yani 16. Pardon 15. zincirimin üzerine bir tane sık iğne. Buradan 8 tane atladık, 7 tane zincir çektik ve 15. zincirimin üzerine bir tane sık iğne çalıştım. Şimdi burada, hatta burada sık iğne yapmıyoruz arkadaşlar, çok pardon. Hemen buraya ikili trabzan çalışıyorum. Aynı noktaya ikili trabzan, 3 tane zincir, tekrar aynı noktaya 2 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Alt sıradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir atlıyorum. Hemen 8. zincirimin üzerine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen burada da aynı şekilde 8. zincirimin üzerine ikili trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, 3 tane zincir ve aynı noktaya 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Burada ikili su taşı çalıştık arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Alt sıradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir atlıyorum. 8. en son zincirimin üzerine bir tane sık iğne çalıştık. Bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Bu arada modelimiz her 5 sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Sizler 16 ve katları olarak zincir sayınızı ayarlayıp dilediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorum? Birinci trabzanımın üzerine ikili trabzan. 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki 3 zincir boşluğuma ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Burada bir tane V oluşturduk. 1, 2 tane zincir çektim. Bu ikili trabzanın en sondaki ikinci trabzanın üzerine ikili trabzan. Şimdi bu alt sırada 7 tane zincir çekmiştik. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradaki sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tığımı sardım. Buradaki birinci trabzanımın üzerine ikili trabzan, 2 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma ikili trabzan, 3 tane zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. Burada bir tane V oluşturdum. 2 tane zincir, buradaki 2 tane trabzanımın sonuncu yani ikinci trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan çalıştık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın burada 8, 7, 15 tane zincirimiz var. Hemen bu 15 zinciri şu şekilde ayarlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. ya da 8. zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan çalıştım. Hatta burada evet bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu hazırlamış olduk. Şimdi modelin üçüncü sırasına geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hatta bir tane daha çekelim. 6 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Modelimin hemen buradaki birinci trabzanımın üzerine bir trabzan. Hemen yanına, çok pardon. Evet. Hemen buradaki zincir boşluğuna ikinci trabzan. Bakın bu şekilde iki trabzanı oluşturdum. Tığımı sardım, iki zincir çektim. Burada V'nin içerisine arkadaşlar iki tane ikili trabzan. Yani çoğaltıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir, aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. 2 tane zincir. Buradaki iki zincir boşluğumuz, bu kutunun içerisine bir tane trabzan ve buradaki trabzanın üzerine de ikinci trabzan. Bakın modelin üçüncü sıra kurulumu bu şekilde hazırlanmış oldu. Şimdi arkadaşlarım burada 7 zincirde 5 zincir, şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki trabzanın üzerine çok uzun tutmuyorum arkadaşlar. Üçlü trabzan, yani ikili de çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde üçlü trabzan, lakin çok uzun tutmadım. Tekrar 3 tane zincir, tığımı sardım. Bakın burada birinci trabzanımın üzerine bir trabzan. Bakın burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Kutunun içerisine ikinci trabzan. 2 tane zincir. Buradaki V'nin 3 zincir boşluğuna da 2 tane ikili trabzan. Bakın şuradaki su taşını yapıyorum. 3 tane zincir, tekrar aynı noktaya 2 tane ikili trabzan, 2 zincir. Buradaki kutunun içerisine bir trabzan, trabzanın tepe noktasına da ikinci trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncü ya da 5. zincirin üzerine sadece kenar kasmasın arkadaşlar. Yani buradaki zincirlerin çok da fazla sayısına takılı kalmayın. Sadece kenar kasmasın. Burada bir tane üçlü trabzan yaptım. Bakın zaten boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Baktınız kısa duruyor, hemen üçlü trabzanla yükseltebilirsiniz. Modelin üçüncü sırası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen modelin dördüncü sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Buradaki bakın birinci trabzanın üzerine bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, buradaki iki zincir boşluğuna da üçüncü trabzan. 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki 3 zincir boşluğuma bu kez 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir, aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir, bakın buradaki iki zincir boşluğuna bir trabzan, buradaki iki tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum ve başta olduğu gibi 3 trabzan olarak tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bir alt sırada, hatta burada ipim dolaştı arkadaşlar, belli etmemeye <laughs> çalışıyorum lakin bayağı bir karışık yani.
Hemen olduğu kadar şu şekilde düzenleyelim. Olmazsa koparız. Evet. Bakın şimdi burada 3 zincir çekmiştim. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanın üzerine tekrar uzun olmayan bir üçlü trabzan. Tekrar bir zincir. Buradaki trabzanımın üzerine ikili trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, zincir boşluğuma üçüncü trabzan. İki tane zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan. 3 tane zincir. Tekrar aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Bakın buradaki işlemin aynısını yapıyorum. 2 tane zincir, 2 zincir boşluğuma bir trabzan, ikinci ve üçüncü. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada tığımı sarıyorum. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5 tane, evet 5 tane zincir çekmiştik. Burada üçüncü ya da dördüncü zincirin üzerine de tekrar ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin dördüncü sırasını tamamladık. Şimdi beşinci sıraya geçelim. Beşinci sıra bizim son sıramız arkadaşlar. Yani modelimiz her 5 sırada bir kendini tekrar edecek. Şimdi 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki ilk trabzanımın üzerine bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Kenar zincirimle 4 trabzan olarak sayıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Bakın buradaki zincir boşluğuma, evet, bu zincir boşluğuma değil, buradan birinci trabzan atladım. İkinci trabzanımın üzerine bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan. Zincir boşluğuma da iki trabzan. Bu şekilde 4 tane trabzanım oldu. 3 tane zincir, tekrar zincir boşluğuma 2 tane ikili trabzan. Buradaki 3 trabzanın da 2 tanesinin üzerine örüyoruz. Bir tanesini başta ve sonda boşta bırakıyorum. Şimdi burada tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki 2 zincir boşluğuma bir trabzan. Buradaki 3 trabzanı da aynı şekilde örüyorum ve 4 sayısına ulaşmış oldum. Tığımı sardım. Burada arada hiç zincir çekmiyorum. Ortadaki üçlü trabzanı bir bütünlük sağlaması için burada ikili trabzan olduğu için burada da ikili trabzan yaptım. Hemen diğer modelimin bakın Diğer modelimin birinci trabzanın üzerine ikinci ve üçüncü, bir tane de zincir boşluğuna dördüncü. Bakın bu şekilde modelin 5. sırasında modelimiz tam anlamıyla bitiyor. 2 tane zincir, burada bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanımın üzerine üçüncü, iki tane de 3 zincir boşluğuma 4 sayısına ulaştım. 3 tane zincir, tekrar aynı şekilde 3 tane ikili, pardon, evet 2 tane, çok pardon arkadaşlar, 2 tane trabzan çalıştım. Buradaki 3 trabzanımın da 2 tanesini üzerlerine trabzan olarak çalıştım. Başta ve sonda birer tane boşta bıraktık. 2 tane zincir, buradaki zincir boşluğuma bir trabzan. Hayır, burada hiç araya yapmıyoruz. Direkt karşıya geçiyorum. Evet, burada hemen trabzanımın birinci trabzanımın üzerine, ikinci trabzanımın üzerine, üçüncü ve buradaki zincirimin üzerine de bir tane trabzan yapıyorum ve bu şekilde 4 sayısına ulaşmış oldum. Bakın arkadaşlarım, modelimiz bu şekilde çok şık, zarif bir model. Şimdi birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Bakın burada yaptığım işlemin aynısını buraya tekrar ediyorum. 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, tekrar aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir, tığımı sardım. Bu ortadaki trabzanımızı sadece ilk sıra için geçerli. Uzunca bir üçlü trabzan yapıyoruz. Çünkü modelimizin burada denge sağlaması için. Bakın modelimiz şahane oldu. Her 5 sırada kendini tekrar eden zarif bir model arkadaşlarım. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.